Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş altılı masaya, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı adaylığına göz kırptı. Yavaş siyaset kulislerinde bu yorumlara neden olan konuşmayı Ankara'da gençlerle buluşmasında yaptı. Aday olacak mısınız diye soruldu. Altılı masa tamam derse uyarız yanıtını verdi.
Benim ağzımdan bugüne kadar böyle bir şey çıkmadı. Ben işime bakıyorum.
Bu altılı masanın görevi. Biz o ne derse ona uyacağız.
Bu zamana kadar yorum yapmaktan kaçındı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ilk kez Cumhurbaşkanı adaylığı için yeşil ışık yaktı.
Bizden başka bir görev istenirse biliyorsunuz bu altılı masanın görevi.
Mansur Yavaş'ın masada dengeleri değiştirecek çıkışının zamanlaması da manidardı.
Bu iki arkadaşımızdan biri aday gösterilirse biz hayır demeyeceğiz dedim. Hem Ekrem Bey hem Mansur Bey.
Ekrem Yavaş'ı kastediyorsunuz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemeyen İYİ Parti bu yüzden CHP'li belediye başkanlarının ismini ön planda tutuyor. Kılıçdaroğlu ise her fırsatta o isimleri veto edip kendi adaylığına ilişkin sinyaller veriyor.
Bir de şu Kılıçdaroğlu'nu deneyelim. Nasıl bir adam bir görelim.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adaylığa açık kapı bırakan yanıtlarının aksine
Cumhurbaşkanımız olacak mısınız?
Allah bilir kardeşim diyeceğim, ne diyeyim yani.
Yavaş hep temkinli konuştu. Dün İmamoğlu'yla buluşmasının ardındansa ilk kez adaylığa kapıyı araladı.
Aday olacak mısınız?
Ben bu soruyu duymamak için hiçbir yere gitmiyorum. Bizden başka bir görev istenirse biliyorsunuz bu altılı masanın görevi. Biz o ne derse ona uyacağız.
İmamoğlu ve Yavaş'ın son açıklamaları Akşener'in desteğini arkalarına alıp Kılıçdaroğlu'na bayrak açtılar yorumlarını da beraberinde getirdi.